Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabiatül Adeviyye Hazretlerinin sorgu meleklerini sorguya çekmesi. Rabiatül Adeviyye annemizi vefatından sonra rüyada gören bir veli zat ona kabirdeki ahvalini ve sorgu meleklerini sormuş. Sana neler sordular? Sen nasıl cevap verdin? Diye sorunca Rabiatül Adeviyye annemiz şu cevabı vermiştir. Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Diye sordular. Ben de birer birer cevap verdim. Biz senin bu cevapları vereceğini biliyorduk. Hadi artık istirahatine bak. Bizim seninle işimiz bitti. Gidiyoruz deyince ben onları durdurdum ve dedim ki siz sorularınızı sordunuz. Şimdi sıra bende. Ben Rabbim Allah dedim ama acaba Allah beni kulluğa kabul etti mi? Ben Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dedim ama acaba Resulullah aleyhisselam beni ümmetliğe kabul etti mi? Melekler şaşırdılar ve cevap veremediler. Melekler cevaba kadir olamayınca Cenab-ı Allah meleklerine şöyle hitap etti. Siz çekilin, onu bana bırakın çünkü o benim sevgilimdir. Muzaffer Ozak Hazretlerinin münasebet düştükçe lütfettiği bu menkıbe, velayetin en yüce mertebesi olan üns mertebesi hakkındadır. Rabiatül Adeviyye Hazretleri işte bu üns makamına çıkmış bir veliyedir. Allah şefaatlerine cümlemizi nail eylesin.